Evet arkadaşlar, bugün Aslan Kral ve Ezel Prens'le yeni bir videoda karşınızdayız.
Arkadaşlar çok eğlendim.
Bugün neredeyiz Aslan? Aslan bugün neredeyiz?
Oyun parkı.
Bugün kaldığımız otelin oyun parkındayız ve bir sürü bir sürü oyuncak var burada.
Ben de oyun parkı dedim arkadaş.
Şimdi bunların hepsini deneyeceğiz. Bazıları paralı, bazıları ücretsiz. Bakın burada zıplama alanı var. E, tırmanma alanları var.
Kardiyak.
Kaydıraklar var. Paralı makinalar var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi bak? Ben su tasının üstüne sıkabiliyorum.
Evet, Aslan oraya çıkabiliyor ama Ezel Ez, Ezel Ezel de çıkıyor ama Ezel ee, çıktıktan sonra oradan inemiyor değil mi? <laughs>
Ben iniyorum.
Şimdi şimdi burada
Arkadaşlar ben oraya sıktıktan sonra inebiliyorum.
evet şimdi
Yapmıyor değil mi? Hayır. Ama ben gidiyorum seni de.
şimdi buraya e, bir para atalım bakalım, bu dönmeye başlasın. Dönecek mi? Evet, dönmeye başladı. Ayağa da kalkıyorsunuz siz bunda değil mi ya? Ayağa da kalkabilirsin. Aslan nasıl kalkıyorsunuz ayağa? Oo. Ezel el salla. Aslan sen de el salla. <laughs>
Bakın arkadaşlar şöyle de yapın.
Ya Ezel sen neler yapıyorsun ya?
Şöyle de. Bak şöyle de arkadaşlar.
<laughs> Aslan bütün hareketlerini sergiliyor arkadaşlar. Ezel bay bay. Oo. As Ezel bak, Aslan'a bak ne yapıyor? <laughs> Sen de ya böyle bakayım.
Çok iyi.
Evet, bu makine bu bu makine bitti galiba.
Baba onu da ben
Diğerlerini de deneyelim mi sırayla?
Hayır, bir sürü.
Hayır hayır, hepsini sırayla deneyelim.
Hayır, iki, iki tane var bunda bak. Bir bekle.
Tamam, şimdi şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi şuradaki e, yerlere bir gidelim. O sırada aha tamam, hadi bugün şimdi arabayı deneyelim o zaman.
Hayır, şu arabaya. Baba bu,
Bu araba bu araba bir tane araba var. Bu neymiş?
bu motor.
Motor değil bu ya. Bence bu e, salyangoza benziyor.
Motor. Salyangoz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Salyangoz motor değil mi?
Bu evet bu e, Salyangoz ve arabanın burada birer tane ekran var.
Baba, baba sense bu ne?
Ön tarafı görüyorsunuz galiba, değil mi?
Evet. Baba. Buradan kamera bu arkadaşlar.
He.
Baba bir şey, oradan da bir şey görüyoruz. Ama bak burada iki tane göz var.
Evet, iki tane di- direksiyon var. İki kişi oturabilir sanki buraya. Aslan'ınki bir kişilik. Şimdi buna da para atalım.
Ha iki. Bak burada bir şey Şuraya bakalım.
Ha evet, arkana oturabilir. Hadi gelin buraya bir bakalım. Şimdi de buraya bakalım. Hadi. Ay evet, ayakkabılarınızı çıkartmanız lazım.
Bulut girme.
Ay
Bulut girme. Bulut. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın beni izleyin. Beni izleyin arkadaşlar.
Neler var orada ya?
Arkadaşlar beni izleyin.
Evet.
Arkadaşlar.
Bu nasıl bir kaydırak Ezel ya? Aa, oradan çık bakalım, orada bir tane silindir var galiba Ezel. Dene bakalım.
Arkadaşlar.
Hop, aslan da burada salıncaktan düştü. Hadi geç bakalım oradan. Aslan da geliyor, arkandan geliyor. Ezel'e bak be. Buradan çık bakalım.
Bak burası hadi ya.
Hop, kaydırak mı burası da? Aslan sen de gelsene, o silindirlerin arasından bir geç bakalım. Aslan. Ezel ne yapıyorsun orada? Ne kadar küçük bir salıncakmış bu ya.
Bak, biz buraya önce sen gelmiştin.
Evet. Koskocaman bir zıplama alanı burada. Neler yapıyorsunuz? Siz zıplayıp sırt üstü atlıyordunuz burada galiba, değil mi?
Al bakalım sana.
Nasıl, neler yapıyordunuz Aslan?
Bak ben şöyle aklayabiliyorum arkadaşlar. Al bakalım sana.
Hoppa! As Aslan, Ezel zıplıyor, Aslan da zıplıyor durduk yere. Ezel Aslan'ı zıplatıyor arkadaşlar. <laughs> Bir şey yapalım mı? Kim daha yükseğe zıplayacak onu bir deneyelim mi? Ortaya doğru, ortaya doğru. Ben buradan kameradan görüyorum kim daha yükseğe zıplıyor. Sanki aslan, sanki aslan.
Ben. Hayır.
Deneyin bakalım. Deneyin bakalım.
Ben değil mi?
Aslan, aslan birazcık daha yükseğe zıplıyor sanki.
Ah. Bak. Arkadaşlar ben su diğerin boyunu geçiyorum.
Evet, aslan buradaki direğin boyuna yetişiyor.
Ben de.
Aslan bir kere de hadi zıplayıp zıplayıp sırt üstü kendini yere at bakalım.
Ama ise zıplamaması gerek.
E, evet Ezel sen bir dakika bekle. Ezel sen bir dakika bekle.
Zıplayayım.
Hoppa. Aslan şimdi neredeyiz?
Tabii ki de benim olduğum yere.
Tabii ki de tabii ki de tırmanma alanında. Bu nasıl bir tırmanma alanı ya? Aslana bakın arkadaşlar. Yeni bir Survivor parkurunda yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Ama bir taraftan bunlar da dönüyor.
Baba konuşma.
<laughs> Konsantrasyonumu bozuyorum. Aslan zirveye ulaştı bile. Ezel'e bakın arkadaşlar. Ezel nasıl çıkıyor?
Aferin aslan be. Zirveye ilk aslan ulaştı. Ezel de çok az farkla geldi.
Baba ben
Oraya çık bakalım. Bir tane daha çık bakalım. Şimdi aşağıya inebilir misiniz?
İneyim ben. Ben inemem.
Tamam, Ezel'i ben alırım. Aslan, Aslan sen inmeye çalış bakalım.
Ben ineyim. Ben bu buraya çıkar.
Tamam, seni de oraya çıkartayım. Aslanın bir inişini çekelim bakalım nasıl iniyor. Döne döne iniyor bak.
Bak, bak yapma.
Aferin be aslana. Ezel, Ezel orada kaldı. At adımını. Hop. Evet, Ezel de zirveye çıktı.
Ben çok süper.
Hadi gel alayım ben seni. Hoppa.
Kaç yedi.
Şimdi aslan, aslan gelin bak, yeni bir yarışma yapacağız aslan. Gel. Bak burada ne, ne var biliyor musun?
Böyle tırmanıyorum.
Evet, hem öyle tırmanabilirsiniz buna.
Böyle tırmanamam.
Yavaş yavaş gel. Aslında bu aşağıdan da gidilebilir biliyor musunuz?
Taş.
Dikkat edin, dikkat edin.
Heh.
Evet, aslında o aşağıdan da tırmanılabilir. Hop. Bak aşağıdan buradan elini, elini tut. Ayaklarını yerden yere değdirmeden yürümeye çalış bakalım. Hop. <laughs> Aferin be aslan. Aferin be aslan. Ezel sen de yap bakayım. Ayakları yere değdirmeden. Ayakları yere değdirmeden. Aferin, aferin, aferin. Süper. Burada bir tane daha tırmanma alanı var. Hemen aslan oraya geçti. Bakıyoruz.
Kafaya
Sen de maviden başla. Buradan mı başladın?
Ben maviden. Ben mavi yapıyorum.
Evet.
Ya.
Tamam, sırayla yapalım. Sırayla yapalım. Ortada çarpışmayın. Ezel başla bakalım. Çok ilginç bir tırmanma alanıymış bu da ya. Ezel sen iyice öğrendin bu Survivor işlerini ya.
Baba.
Kırmızıya geçti. O oraya ya ayaklarını koyacaksın ya ellerini tutacaksın. Evet, Ezel insin, oraya da geleceğiz aslan. Yavaş yavaş. Gel bakalım yavaş yavaş. Hoppa, hadi geçiyoruz yeni parkurumuza. Aslan, Aslan burada yeni bir parkur gördü. Aslan bize bunu anlatır mısın? Oo, evet, tam bir Survivor'mış bu ya.
Bak baba böyle de böyle duyuyor.
Evet. Aa, Ezel'in ayağı yere değdi. Baştan. Hadi bakalım.
Bakın bana.
Aslan en sona geçmiş bile. Evet. Ezel ilerliyor Survivor parkuru parkurunda. Ezel sen mavi takım mısın? Ezel mavi takım.
Arkadaşlar.
Dur Aslan, geleceğim oraya, bekle. Ezel bitirsin. Evet, Ezel bitirdi. Aslan en baştan başlar mısın? Aslan en baştan gel. Gel gel.
Ama ben burada bekliyordum.
Tamam ama ben orayı çekiyordum ya. Şur- şuraya gel, şuradan başla. Evet, Aslan yeni bir parkura geçti. Ezel de başladı. Aslan düştü.
Ben bir saniye yapamıyorum.
Ee, ama yavaş yavaş yürü. Aslan parkuru bitirdi. Hemen orada bir tane tırmanma alanı var. Oraya geçelim mi? Gel. Orada bir tane tırmanma alanı var. Oraya deneyelim.
Baba tut.
Hadi As- Ezel'e biraz yardım edelim. Tutarak ilerletelim Ezel'i.
Sen.
Hemen tırmanma alanına koş. Tırmanma alanına koş. Bak bak burada tırmanma alanı var. Orayı bir deneyin bakalım.
Ben bebekten önce.
Hadi bakalım. Ezel gel sen de tırmanma alanına. Aslan ne kadar çabuk çıkıyorsun ya.
Oy ben de.
Uuu.
Ben mavileyim.
Gel. Gel. Gel bir de sen dene bakalım Ezel.
Ben mavileydim.
Hadi dene bakalım şimdi bir de sen.
Arkadaşlar. Ben bana bile tırmanayım.
Aslan da Ezel de en yukarıya kadar çıktı bu parkurda. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak burada çok ilginç bir şey daha var Aslan. Bak anlatayım mı bu parkuru size? Bak burada kenardaki iplerden çıkacaksınız. Ee, yukarıya çıkıp demirin ortasından e, girebilirsiniz. Aşağıya tekrar. Hadi bakalım. Ya burası tam bizim televizyonda izlediğimiz Survivor gibi olmuş. Dikkatli, çok dikkatli.
Baba neden?
Evet bak aslan gibi yap. De, o yuvarlakların içine girebilirsin. Oradan da aşağıya in. Bak aslan inmeye başladı. Biraz insin, sen de girersin tekrar. Aferin aslana. Evet Ezel sen gir şimdi.
O yüzden ben dedim.
Aslan bitirdi parkuru ya.
Uy.
Hadi gir bakalım.
Ama çok yüksek.
Şuradan girsen de buradan girebilirsin. Şimdi evet Ezel'e
Şimdi bunu bana bir kaldır.
tamam, Ezel bitirsin parkurunu. Ondan sonra yeni bir parkur var.
Bu mu?
Evet ellerini oradan tutacaksın. Evet Ezel de bitiriyor. Aşağı doğru iniyor. Süper be. Mavi, maviler de bitirdi. Maviler de bitirdi. Şimdi arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Hadi baba.
Aslan elleriyle burayı tutacak ve aya tamam öpeyim.
Ayağıma sıçtı. Baba mola.
Aslana bakın, aslana maymun gibi tutundu.
Baba mola mola.
Maymun gibi, maymun gibi tutundu. Evet yere düşmeden, yere düşmeden hemen bir sonraki demiri tutmaya çalış.
Baba. Baba.
Önce bir elini uzat.
Baba hadi.
Önce bir elini uzat.
Bana da.
Bir elini uzat. Bir elini uzat önce. Düştü. Ezel, Ezel denesin bakalım bir. Tutun oraya iki elinle. Dur dur bir dakika. İki elinle bir tut.
Sana yardım ediyorsun, bana yardım.
Ama Ezel biraz minik ya ondan. Tamam. Gel sana da yardım edelim. İki elini tut bakayım orayı. İki elinle birden. Evet. Bir elini, bir elini uzatamadın mı? Tamam gel yardım edeceğim. Sana da yardım edeceğim.
Baba ben bir elimle.
Hadi biraz biraz destek oluyorum. Hemen hemen öbür demiri tut. Hemen öbür demiri tut.
Suya kadar.
Hemen öbür demiri tut. Evet, kendini kaldırabilmen lazım bunda. Kendini kaldırabilmen lazım.
Bırak.
Hoppa.
Baba ben de oraya kadar.
Hadi bakalım seni de en sona kadar yapalım. Tut. Tut. Ama bir elini, bir elini, iki elini birden tut. Beni tutma. Heh. Hadi. Aa, Ezel de gidiyor, Ezel de gidiyor. Hoppa.
Sana tırmanalım.
Başka ne kaldı Aslan?
Baba bu ne? Bu kaldı. Baba bu ne?
Yok o değil. Aslan. Gel gel gel. Aslan. Oturun buraya, ben sallayayım mı sizi? Ezel de geliyor.
Hayır.
Oturun bakayım bir, ben sallayayım sizi. Hop. <laughs> Dışarıya kayacaklar şimdi Aslan'la Ezel. Bence ama burada çok durmayalım, başınız dönebilir.
Benim dönmez.
Dönebilir, dönebilir. <laughs>
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Evet. Akşama kadar böyle döner mi bu ya?
Döner. Döner.
Tamam, başınız dönmesin ama çok fazla.
Akşamdan sabaha gider. Oh, döner. Döner.
Ya başınız döndü değil mi? Bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlarımıza bir el sallayalım. Ya bak Aslan Ezel yürüyemiyor. Bak düşecek. Bak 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 düştüler düştüler. <laughs> Düştüler.